Hadi konuş da gülsün kelimeler.
Her şeyi al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Başka yer, başka zaman, sensiz ömrüm olsun.
Bize müptezel diyorlar, tinerci diyorlar, elemanın tipe bak. Oğlum ben fanatik değilim ki. Poz ver abi. Ya, abi masken seni güzelleştirmiş.
Ama tam
Evan ben nereye
Kör atacağım, kör atacağım.
Aa, sizden çıktı kadınım.
Ananı satayım.
Heaven, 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 heaven.
Beni ekibe getiren adam var ya, tanıştıran. Ananı satayım. Oktay mı horluyor şu an? Yenge emin bak, elektrik süpürgesi olmaz <laughs> biz.
Ananın amı oğlum.
Kullanma, ben kullanıyorum.
Oy. Oo. Ne o ne? Maskar?
Anlıyorum.
Hayır, nasıl olur? Bir de bir blokla kaçırmışım.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen, aynen.
Ve bununla beraber
Hayır.
Kesin.
Envanterin
Oğlum. Bak gösterebilir miyim abi?
Heh.
Hayır, bir blokla kaçırmışım, olamaz. Bak mesela.
Sonunda gittin amına koyayım. Vallahi billahi yordun ya.
Cancağızım bir şey diyeceğim.
Cancağızım he.
Ben asosyal oldum. Affeyle.
Ark mı oynuyorsun?
Çok sarıyor oğlum.
Güzel oyun.
Ne oldu, beğenmemiştin?
Güzel oyun.
Bunun çocuğu.
Üstü adam. Oğlum girin lan, girin amına koduklarım.
Ateş et lan Yuşa!
Oğlum ateş etsene! Senin var ya! Amına yüzünü sikerim.
Ama alıp A'ya gitmiş olabilir. Gitmemiş. Spike hala orada.
Ortada düştü. Ya aa.
Sesi çıkarma.
Mutelendin.
Aç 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 a 2 2 2 a 2 2 2 a 2 2 2 a 2.
Kaçış yok.
Aşkım. Aşkım.
Sus, seçimini yap, sus.
Chat diyor ki bir tanesini seç diyor kadınlardan, seçebilir miyim?
Tabii ki seçebilirsin.
AD 5 sub diyorlar. Seçebilir miyim? Çeyiz bize destek.
Tabii ki seçebilirsin. Tabii ki, tabii ki.
Çeyiz desteği diyorlar ama.
Yo seç canım, seç. Canım ne istiyorsan.
Do you want to play a game with me?
Senin Allah belanı.
İki stoper lazım, çok acil.
Ahmet ananı sikeyim, sen topu vur orospu çocuğu, niye oradan vuruyorsun?
Artık rage bait yapma, sikeceğim seni amcık ya.
Bu arada benim anneniz
Bunun sözleşmesi galiba bitiyor. Amına koyayım ya. Ya Memo.
Bir düşman kaldı.
Orada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaç lan?
Ya Memo! O flash ne amına koyayım ya? O flash ne oğlum? Allah Allah!
Baba sana 25 santim yeter mi?
25 santim kısa olur.
Alamam mı hepsini?
Hepsini alamayabilirim. 25 santim biraz uzat onu. Yo alırım hepsini de 25 kısa olur yani. 25 uzun mu ki bilmiyorum ki ben 25 santim nasıl.
25 büyük abi, 25
sana kısa olur.
25 bana kısa mı gelir? Bak benim kısa gelir diyorsa vardır.
Soykan.
Amına koyayım senin. Oğlum. Allah Allah.
Oğlum takımın taktik var ya, 10 numara 5 yediz. Çok iyi. Ne oluyor amına koyayım ya? Skype'tan arıyorlar beni ya. Oh, oğlum beni kim arıyor bu?
Maça girdim. İnşallah kasar gol yeriz. Oo maç bozuldu.
Bu saatte olmaz o. Ananı s**.
Maraz alt tünele girdi.
Oy! O neydi lan?
Alıştım ya artık bana basmalarına amına koyayım.
Ya oğlum beyler. Oğlum bu adam kendini anneme ne diye tanıtmış ya nişan günü. Danimarkalı ajan diye tanıtmış oğlum kendini, manyak mı ya bu herif? Annem diyor ki sizin diyor orada bir çocuk vardı diyor, böyle hani şey giyinmişti diyor, böyle ağır giyinmişti diyor, böyle takım elbisesi falan ağırdı yani, böyle uzundu falan diyor. Danimarkalı ajan diye tanıtmış ipne kendini ya.
Onun amına koyayım ya oğlum.
AO demek amın oğlu demek ya da inisiyatif alıp anan anası orospu demek. OO orospu oğlu demek. OE orospu evladı demek. OÇ zaten orospu çocuğu demek.
Ulan var ya, sana edebiyat sorusu sorsak bunları bilmezsin, gelmişsin burada kısaltma küfürleri biliyorsun. Allah belanı
Okula
지금 나에게 구독했어? 바로 지금 구독했어.
지금 너는 봐. 세계에서 가장 좋아하는 사람은 이미 너야 지금. 세계에 총 80억 명의 사람이 있어. 가장 좋아하는 사람은 이미 지금 너야. 그건 이미 한쪽에 두었어. 하지만 너는 어떤 사람인지 알아? 너는 이 세상을 정말 뒤흔들 사람이다. 너는 이 세상을 정말 엉망으로 만들 사람이다. 너를 정말 사랑해.
Neyi bileceğim? Neyi bileceğim? Ne?
Okul evladı.
Okul evladı yok, öyle bir küfür yok.
İşte yok ama hani küçültülmüş o ya.
Bana mı dedin onu?
Sorduğuna sana ne diyeceğim?
Spordan Manchester ya daha büyük bir kariyer sıçraması yok amına koyayım tarihte. Gol mü attın? Ne oldu amına koyayım?
İki tane, iki tane.
Ya amına koyayım kirve senin ya.
Oğlum double door. Ya.
Ortada düştü.
Mid'de.
Oğlum ben ne yaptım dayı amına koyayım?
Bir düşman kaldı.
O da burada olabilir. Evet.
Oğlum ben ne yaptım dayı amına koyayım?
Sen.
Beyler Mbappe'nin karşısına Mert ananın amına koyayım oğlum şunu atmayın. Ulan buydu. ES değilmiş amına koyayım. <laughs> Ya. O Molotof'a öldüm. O bir canım mı vardı benim? Molotof'a öldüm çünkü.
Masa kapının tam arkası.
Çıksak. Amına koyayım git değiştirirsen değiş annen. Aa.
Gameplay'ine kalıyor.
Ay amına koyayım. Ya atamadım ya. Yani. Ağlayacağım bunu şimdi.
İğne deliğinden aldım iğne. Gole bak.
Oy, oy.
O ne ya?
Ne oldu?
Kanka ya.
Ayağını mı göstereceksin? Yapma yanarız.
Kanka benim terliklerin içiyle çok iyi olmaz mı?
Of bayıldım gibi oldum amına koyayım.
Bu.
Aa? Ah.
Siz onu lüre.
Tabi tabi lore. Ay. Aa! Ananı sikeyim o ne? O ne oğlum? Çek silahı vur şunu orospu çocuğunu vur. Ta! Ta!
Götüreceğim amcamı.
Nasıl? Amına koyayım çok korktum.
Devam edin oradan. Bütün çekmeceleri açın buradan taslak at.
Avelibo yine büyüdü. Kimyasala ilgili oldu yine ya. Avelibo yine kimyasala ilgili oldu ya. Of. Ya bu çocuk yine büyüdü. Yine aynı şey oldu ya. Abi amına kodumun iti ya. Ya yine gitti kimyasala ilgili büyüdü ya.
Bence gösterme. Sen biliyorsun. Bacakları verme.
Fena bir bacak veririm gibi. Nasıl göstereyim ya?
<laughs>
Gösteremem şunu.
Çıkaramıyor da.
Oğlum
Gogo var ya.